Güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun, alçak. Aleykümselam, niye geldin lan yine? Doğru yolu buldum kardeşim. Hakkını helal et demeye geldim. Ciddi misin lan? Öyle kardeşim, senin beddualar roket gibi yani maşallah. Bazuka gibi. Artık helalinden kazanıyorum. Aa iyi iyi, hangi iş yapıyorsun? Hırsızlık yapıyorum kardeşim. Gasp, değnekçilik falan kardeşim, işte yolumuzu buluyoruz ya. Çay koyacaksan geleyim aç.
Şerefsiz.
Efendim kardeşim.
Sen var ya aç gözlünün tekisin lan, aç gözlünün tekisin.
Ben hiçbir zaman aç gözlü olmadım kardeşim. Hiçbir zaman. Aa enayi malı ya, ortalığa bırakmışlar ya. Ne var lan bunda?
Lan ne yapıyorsun lan?
Aa, sahibi gördü, topuk topuk. Beleş mal, beleş mal, beleş mal, beleş mal. Cevap B şıkkı gibi geliyor.
Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım birinin canını al, Allah'ım yalvarırım.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Taksim Meydanı araç trafiğine açık, raylı sistem çalışıyor. Bunun yanı sıra tramvay da hizmet vermeye başladı. Ve Taksim'de tamamıyla hayat normale döndü.
Bir makas.
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me.
What was that?
My aim is true.
Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle. This cannot be. Not the beat.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
Winning.
Number one.
Konnichiwa.
Mind your own beeswax.
See ya. So happy.
Player one, get ready.
Slice and dice.
Oh no.
Flower.
Off I go.
I'm like.
Hello, motherfucker.
Selamun aleyküm.
Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor mu?